Şimdi avukat Sevilay Hanım var. Onun da bu arada arıyormuş, tanıyanlar olmuş. Sürekli arıyorlar. Arkadaşlarımız netleştirmeye çalışıyor. Birazdan vereceğiz. Sevilay Hanım'ın da özellikle poliçelerle ilgili çok net elinde delilleri ve bilgileri var. Hoş geldiniz Sevilay Hanım.
Hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok
Mehmet Hocam ve diğer konuklarınıza da selamlar, sevgiler olsun.
çok teşekkür ederiz Sevilay Hanım. Sizin de önemli araştırmalarınız var. Ne söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi şöyle kısaca özetleyeyim. Biz YouTube'da gazeteci arkadaşım Aysun Mala ile ilgili beraber çocuk ve kadın cinayetleri ve şüpheli ölümlerle ilgili araştırmalar yapıp fikri takibini de yapıyoruz.
Çok güzel yayınlar yapıyorsunuz. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Güllü Hanım'la ilgili 60 gündür araştırmalarımız ve yayınlarımız devam ediyor. Bu yayınlar sırasında arka plandan moderatöre çok sayıda ihbarlar geldi. Biz bu ihbarların çoğunu araştırdık.
Hı hı.
Kimliklerini teyit etmeye çalıştık. Teyit ettiklerimizden biri kimlik bilgilerini ve belgelerinin tamamını bana attı. İsmi bizde saklıydı. Yayına aldık kendisini.
Evet.
Kendisi Güllü Hanım'ın finans danışmanı olduğunu ifade etti.
Hı hı.
Kendisini Aydın mahlasıyla dinledik. Yayınlar kayıtlı vaziyette duruyor. Bu yayın sırasında 2009 yılında Güllü Hanım'ın bir bireysel emeklilik poliçesi yaptırdığını, ilk başlangıcında yaklaşık o zamanki asgari ücretin 2 katı tutarında ödemelerle başladığını ifade etti. Sonra kendisi bir müddet rahatsızlığından dolayı ara verdiğini, bağının koptuğunu, ancak 2023 yılının Haziran ile Eylül ayları arasında, tam tarihini hatırlayamıyor ama tam bir rahatsızlığının arasında o dönemde kendisini aradığını, son derece sinirli ve üzgün olduğunu söylediğini, ki bu sürenin bizim için önemli olan kısmı o dönemde oğluyla ilgili bir takım iddialar dolayısıyla KADES'e bastığını biliyoruz. Oğlu kendisini dövdüğü iddiasıyla.
Hı hı.
O dönemde sigortacısını arıyor ve diyor ki yaptırdığım poliçeyi lehtar olarak yasal mirasçılarımı bildirmiştim. Ben buradaki paranın tamamının torunum Carmen'e kalmasını istiyorum.
Aa, yani o parayı o çocuklarına vermek istemiyor, öyle mi?
Evet. Çünkü diyor ben yakında öleceğim. Tamamını anlatayım, çok net anlayacaksınız.
Evet.
Yakında benim öldüğümü duyacaksınız. Ben ölürsem sebep çocuklarımdır diyor.
Aa.
Sigortacı da diyor ki ben size bir lehtar değişiklik formu yollayayım. Bu formu imzalayın lütfen, kimi lehtar göstermek istiyorsanız işleminizi yapalım diyor. O da diyor ki benim kağıt kürek işleriyle aram hiç iyi değil. Sana vasiyet olarak bırakıyorum bunu diyor. Kanuni karşılığı sözlü vasiyettir, bunu yazılıya çevrilmesi gerekir. Daha önce başka gazetecilere ya da fikri takip yapanlara ulaşmak istediğini, ancak bu konuda hiçbir destek alamadığını, bu nedenle bizden yardım istediğini söyledi.
Yayın sırasında yurt dışı hatlardan bizi tehdit eden hat Ukrayna hattıydı. Kendisine ciddi anlamda tehditler, ölüm tehditleri gelmeye başladı. Tabii bu tehditleri de arka plandan biz toplamaya başladık bir yandan.
Aa. Peki bu şeyi söylediği için mi geliyor bu tehditler? Yani bu...
Evet, tamamen sigorta poliçesi içeriğiyle ilgili konuşulmuş olmasından dolayı gelen tehditlerdi.
Ha.
Bu poliçeleri niye açık ettin? İşte seni şikayet edeceğiz, işte senin sigortacılığını bitireceğiz vesaire gibi tehditlerle başladı.
Sevilay Hanım, bir şey merak ettim. Sormak istiyorum. Sigorta poliçesi bu hayat sigortası sanırım. Güllü Hanım.
Hayır, bir öncelikle ilk aşamada Esra'nın bireysel emeklilik diye başladık biz.
Hı hı.
Ertesi günü ikinci gün yayınlarında kendisinden rica ettik. Dedik ki bir bakar mısın poliçe tahsil edildi mi edilmedi mi? Portföy yöneticisi olduğu için girip bakabiliyor.
Evet.
Girip bakıyor, TC kimlik numarasıyla girdiği zaman 4 tane de hayat sigortası poliçesine rastlıyor.
Aa.
Hepsi o tarihlerde yaptırılmış, 2023 yılında yaptırılmış, başlanmış poliçeler. Poliçeleri sigorta ettirenler, üvey çocukları.
Üvey çocukları.
Poliçe lehtarını, evet. Bunlar hazine müsteşarından ve sigorta şirketlerinden vekalet ilişkisi kurduk daha sonradan müvekkil tarafından alınmış ve aktarılmış bilgilerdir. Üvey çocukları isimlerini resmi makamlara verdiğimiz için artık burada tekrar isim olarak zikretmiyorum. Lehtarının da eski eşi Gürol Gülter olduğu bilgisine ulaştık.
Peki şunu da hani çok da şey olmadan Sevilay Hanım şunu merak ediyorum.
Daha sonra daha önemlisi,
Hemen tabii biz de merak ettik. Bu hayat sigortası ya da bu tarz durumlar. Yani bu kişilere vefat ettiği zaman Güllü Hanım para kalacağı anlamına mı geliyor?
evet. Şimdi şöyle, siz diyelim ki annenizin lehine bir hayat sigortası yaptırırsınız. Lehtar olarak da kendi kızınızı gösterirsiniz. Siz sigorta ettirensiniz.
Evet.
Annenizin yaşamına bağlı. Anneniz vefat ederse sigorta anlamında hasar gerçekleşmiş olur.
Hı hı.
Bu hasardan doğacak tazminat ödeme de kızınıza yapılır. Biri lehtardır kızınız. Siz sigorta ettirensiniz. Anneniz de bu işten, yani hasarın gerçekleşeceği kişi, hayatı sonlanacak kişidir. Burada adına sigorta yaptırılan hasarın gerçekleşeceği kişi Gültut, sigorta ettiren üvey çocukları, kayıtlara göre söylüyoruz. Aksini iddia eden varsa ki bize ulaştılar, kendilerinin savcılığa gidip beyanda bulunmalarını talep ettik ama henüz giden olmadı.
Hı hı.
Lehtarının da Gürol Gülter eski eşi olduğu ifade edildi.
Eski eşi.
Sonra bu bilgileri aldıktan sonra evet, yani Tuğberk'le Tuğyan'ın babası olduğunu bildiğimiz Gürol Gülter.
Evet.
Sonra araştırmaya başladık yine resmi kaynaklardan.
Bu sigorta poliçeleriyle ilgili ve bireysel emeklilik sigortası ile ilgili Güllü'nün ölümünden 4 gün sonra 1 Ekim'de hasar bildiriminde bulunuldu ve sigortalardan paraların çekilmek üzere müracaat edildiğini öğrendik.
4 Ekim'de.
1 Ekim'de
1 Ekim'de yani ölmeden 15-20 gün önce, öldükten 4 gün sonra.
müracaat etmiş. Bu sigorta şirketlerinin hasar servislerinde kayıtlı bu bilgiler.
Öldü.
Bunları burada anlatıyorum çünkü tamamıyla ilgili 26.11.2025'te Yalova Emniyet Müdürlüğü'ne gidip bilgi sahibi olarak ifade
Peki Sevilay Hanım, şu bu mu demek? Yani öldükten 4 gün sonra parayı talep etmişler ve çekmişler mi?
birinci talep edilmiş. Biz bunu yayında söylediğimizde arkadan WhatsApp'tan bize bir mesaj geldi. Bu mesajda veraset ilamının örneği vardı. Ayın 6'sında alınmış bir veraset ilamıydı. İddianız yalan diye. Biz de dedik ki birinde hasar bildiriminde bulunulmuş. Çünkü genelde bu tür şeylerde hasar bildirimini yaparsınız. Şöyle düşünün, bir araç kazası yaptınız.
Evet.
Araç kazasından sonra sigorta şirketleri aradınız, dediniz ki ben kaskoma müracaat etmek istiyorum. Hasarınızı alır kaydederler. Birkaç gün sonra size dönerler. Şu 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 belgeleri hazırlayın gönderin diye. Burada da bir hafta yaklaştınız biz.
Onlardan da belge istediler o zaman. Peki ne kadar para alacaklardı Sevilay Hanım?
Onun rakamlarına ulaşamadık. Kişisel veri olduğu için ulaşmak da istemedik. Ancak resmi makamlara sigorta şirketlerinin bilgilerini ve poliçeleri bildirdik. Sadece bir tane iptal edilen sigorta var. Bir sıralamayı anlatırsam çok daha net anlayacaksınız.
Evet. Peki şimdi vaktimiz çok az kaldı ama şunu evet şunu bir sorayım hemen.
Tabii bir çok kısa toplayacağım Esra Hanım.
Güro kim başvuruyor bu sigorta için? Poliçe için.
Lehtarı başvurur. Poliçenin lehtarı başvurur. Bu noktada kafamızda şu şüphe oluştu.
Gürol Bey mi?
Lehtar Gürol Gürter'se
Gürol Bey mi?
lehtarı olduğu için muhtemelen kendisi başvurmuştur. Sorduğumuz soru şuydu. Bu veraset ilamı, ölü gömmezliğin belgesi, işte kati ölüm sebebini gösterir belgeler kimde var? Babayla görüşmediklerini söyleyen çocuklardan bir tanesinde var.
Evet.
Avukatlarından da teyit ettiğimiz üzere Tuğberk'te olduğu söylendi. Ancak poliçe yaptıranların içinde Tuğberk var, Tuğyan yok.
Tuğberk içinde diyorsunuz poliçe yaptıranlardan.
Tuğberk'in şey olduğu, sigorta ettiren olduğu poliçe var. Ama Tuğyan'ın sigorta ettiren olduğu poliçe yok. Tuğyan herhangi bir poliçe düzenlenmemiş Tuğyan adına sigorta ettiren sıfatıyla.
Sevilay Hanım, dediklerinizden şunu anlıyorum. Kısa bir aram var ama siz tüm neredeyse aile olarak bu işin içindeler ve haberdarlar demek istiyorsunuz.
Ben öyle bir şey iddia etmiyorum. Ancak benim oraya bunları yayında anlattıktan sonra aldığımız
Kısa bir aradan sonra Sevilay Hanım bir reklam arasına gitmem gerekiyor. Kısa bir aradan sonra hemen sizi bağlıyorum.
Şimdi Sevilay Hanım çok önemli şeyler anlatıyordu ama çok kısa vaktimiz kaldı. Onu uzun bir vakitte pazartesi günü detaylı olarak almak istiyorum.
Çok önemli.
Çünkü anlattığı şeyler çok önemli. O yüzden kısa bir vaktimiz var. Şimdi hattımızda gece oralarda dolanan beyefendi bize bağlandı. Merhabalar.
Kolay gelsin. Ben kendimi o televizyonda gördüm, şaşırdım ben de.
Sağ olun. Evet, aynı gece olduğu için sizi görünce ve orada hiçbir apartman düğmesine basmadınız, dolanıyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden biz de ne olduğunu merak ettik.
Evet, ben çok çok özür diliyorum. Lafınızı kesiyorum. Ben oraya köpek gezdirmeye geldim. Orada bir ablamız vardı. Onun köpeğini gezdirmeye geldim ben.
Ha.
Şokun hemen üstünde oturuyor kendisi.
Gece 10'da mı?
Gece 10 muydu o saat? 10 değildi anlatan.
Orada yazıyor bakın 21.57.
21.57 diyor. Evet.
Bilmiyorum. Doğrudur o saat.
Peki köpek nerede? Yani o aynı apartmanda mı?
Evet, aynı apartman. Ben zaten hemen ileride oturuyorum. Yan taraftayım ben. Komşum olur.
Köpeği niye almadan gittiniz o gece?
Ya ben şimdi şöyle düşündüm dedim. Şimdi evde yoktur diye düşündüm de.
Basmadan mı düşündünüz zile?
Biraz evet basmadan düşündüm.
Ha, peki siz hangi zile basacağını pek bilmiyor gibisiniz de o yüzden.
Yok ondan değil aslında. İkinci kat. Şimdi binanın şeyleri karışık ya. Zilleri karışık olduğu için basamadım. Hani yanlış zile basarsam ayıp olur diye düşündüm.
Peki hanımefendi sizi bekliyor muydu köpeğini vermek için?
Yok beklemiyordu. O bana diyordu ki hani buraya geldiğinde direkt ben köpeği veririm sana gezdirirsin.
Abi gece 10'da ya.
Telefonla aramadınız mı?
Yok aramadım.
Niye o kadar dolandınız orada? Kapı kendi kendine açılır diye mi düşündünüz?
Hani biri çıkar diye düşündüm de.
Ha, çıksa siz direkt girecektiniz içeri.
Evet öyle düşündüm. Ondan sonra zaten gittim ben. Arka sokakta oturuyordum, görmüşsünüz kameradan.
Peki biz apartmandakilere gösterdik ama hiçbiri sizi tanımadı.
Efendim?
Apartmandakilere sizin görüntünüzü gösterdik, hiçbiri sizi tanımadı.
Doğrudur. Ben fazla öyle dışarıda gezmiyorum ben.
Efendim?
Ne işin var ya?
Neyle gezmiyorsunuz?
Hayır.
Dışarıda öyle fazla gezmiyorum ben.
Ama köpeği olan hanımefendi de tanımadı.
Yok o tanıyor beni.
Biz herkese gösterdik, hiçbiri sizi tanımadı.
O kamera şeyden televizyondan görememiştir, o yüzden tanımadı. Ben şimdi istersen gideyim onun yanına bak, onunla bağlanayım istersen size.
Yapsın.
Peki hanımefendiyi keşke arasaydınız gece 10'da gelince.
İşte yok.
Yanınızdaki mi söylüyor size ne söylemeniz gerektiğini?
Yok kimse yanımda yok, kimse yanımda yok.
Allah Allah, bir ses geliyor da bana.
Tek başınayım, evet tek başına. Yok televizyon açıktı, kıstım televizyonu.
Peki siz orada yan tarafta bir elektrik panosuna baktınız. Neden acaba?
Yok bakmadım ya ben panoya falan bakmadım aslında. Öyle bir şey yapmışım ya, düşünüyordum bir anda.
Şimdi bir bakabilirsiniz videoya detaylıca. Programın sonuna geldik. Akşam da canlı yayınımız var. 23.30'da görüşmek üzere. Pazartesi de hep birlikteyiz. Hoşça kalın.